Ve her sabah olduğu gibi bu sabah da ekonomideki gelişmeleri konuşacağız. Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem'le birlikte. Faruk Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk.
İyi misiniz?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, biz de iyiyiz. Hemen başlıkları konuşmaya başlayalım. Seyircilerimizin merak ettiği sorular var.
Başlayalım.
Yine Temmuz ayını işaret ederek başlayacağız.
Doğru.
Ee, bakandan da açıklamalar geldi. Sayın Bakan da müjdeyi aslında bir kez daha yinelemiş oldu. Gözler bir kez daha Temmuz ayına döndü. Memur emekli için bir düzenlemede söz konusu gibi. Neler söyleyebiliriz bu konuya ilişkin?
Şimdi şurada rakamları verdi arkadaşlar. Baktığın zaman hani ailelerinde düşünürsen seksen üç milyonu ilgilendiren bir Temmuz ayı yaklaşıyor. Şurada on on beş gün kaldı. Gerçekten hareketli bir Temmuz ayı geçireceğiz. on dört milyon emekli Temmuz'u bekliyor. dört buçuk milyon kamu personelini ilgilendiren gelişmeler olacak. bir nokta bir milyon kamu işçisini ilgilendiren artışlar olacak. dokuz milyon asgari ücretli ki son açıklamalar birazdan asgari ücreti ayrı bir başlık olarak konuşalım tekrar.
Evet.
Ee, bir e, orada bir umut da doğdu. Ee, yine bir milyonun üzerinde sosyal ödeme alan vatandaş var. İşte altmış beş yaş aylığı, e, evde bakım parası vesaire. E, dolayısıyla ne olacak şöyle bir bakalım istersen Temmuz'da. S S K ve Bağkur emekleri altı aylık enflasyon artışı alacak. Bunu zaman zaman seninle konuşuyoruz. beş aylık enflasyon belli oldu. dört Temmuz'da altıncı ayın enflasyonu da ortaya çıkmış olacak Haziran enflasyonuyla birlikte. Hı hı. Orada yaptığımız bir hesaplamaya göre de yüzde otuz dokuz nokta altmış yedilik bir oran çıkartmıştık. Yani yüzde kırk diyelim onu biz yuvarlayarak. Orada bir refah artışı, ek artış da söz konusu olabilecek. Yine memur emekleri ve memurlar toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkı alacak. Ee, yine orada da bir hesaplama yaptığımızda Temmuz'da yüzde yedilik toplu sözleşmenin üzerine enflasyon farkıyla birlikte yüzde otuz dokuz nokta on yedilik bir oran çıkartmıştık. Tabii dört Temmuz'da belli olacak o. Ee, orada da e, yine bir sosyal refah artışı, özellikle toplu sözleşme zammının hani Ocak'taki gibi iki buçuk puan artırılması söz konusu olabilecek. Hı hı. Birazdan o detaylara bakarız. Sosyal yardım maaşları artacak. İşte az önce söylediğim gibi altmış beş yaş aylığı, engelli aylıkları, evde bakım parası hastasına bakanlara verilen maaşlar da memurların zam oranı kadar arttırılacak Temmuz'da. Ee,
Zaten pandemi döneminde çokça bu başlıkları da konuşmuştuk.
Evet, aynen. Yani orada da işte yüzde kırk neyse veya refah payıyla birlikte onlar da artmış olacak. Kıdem tazminatı tavanı yükselecek. Bu her yıl Ocak ayında ve Temmuz ayında biliyorsun kıdem tazminatı tavanları yükseliyor. Bu da yine memur maaş katsayısına göre belirleniyor. Hı hı. Kıdem tazminatı tavanıyla birlikte işte Haziran'da işten ayrılan birisiyle e, Temmuz Ağustos'ta ayrılan bir işçi arasında kıdem tazminatında yüzde kırklık bir fark da oluşmuş olacak.
Sosyal refah artışı hesaplanacak. Şimdi aslında işte beklenen bu. Ee, burada hani birkaç formülden seninle konuşmuştuk. Birincisi taban maaşlarının arttırılması. Ocak'ta ne olmuştu? bin beş yüz liradan iki bin beş yüz liraya çıkartılmıştı ki şimdi e, üç bin beş yüz dört bin lira civarında bir taban maaş beklentimiz de var yaptığımız hesaplamalardan. Yine bazı talepler var, işte emeklinin taban maaşı asgari ücretle eşitlensin vesaire. Tabii bütün bunlar değerlendirilecek. Özellikle Temmuz'un dördünde gelecek as, e, enflasyon oranı burada belirli olacak. Hemen
Son madde asgari ücretle ilgiliydi. Ona ayrı bir başlık e, açacağız.
evet, evet ona ayrı bir başlık yapalım dedim. E, onunla ilgili bazı hesaplamalarımız da var. Şimdi tabii bu hesaplamalara geçmeden önce biraz asgari ücreti konuşalım.
Konuşalım.
Asgari ücret aslında tek başına hani az önce verdik sekiz dokuz milyon işçiyi ilgilendiren bir ücret değil. Bir gösterge rakamı. Asgari ücret değiştiği zaman işte her birimizi ilgilen.
Her birimizi ilgilendiriyor. Çalışan herkesi ilgilendiriyor.
Aynen. Hem asgari ücretin üzerinde maaş alanları da ilgilendirdiği gibi işte Bağkur primi ödeyeni de ilgilendiriyor. E, ne bileyim isteğe bağlı sigorta primi ödeyeni de ilgilendiriyor. İşsizlik maaşı alanı da ilgilendiriyor gibi bir gösterge rakamı. O yüzden de asgari ücret hani komisyon tarafından belirleniyor. Yine Aralık ayında toplanıyor komisyon. Hı hı. Tabii bir güncelleme, bir ara zam olabilmesi için yeniden komisyonun toplanması lazım. Bir yasal değişiklik de gerekiyor, onu da söyleyelim. Hep söylüyorum, diğer maaşların e, kamu işvereni olarak hükümet belirlerken e, burada işçi işveren birlikte belirliyorlar asgari ücreti. Asgari ücretin öyle bir iki yönü var. Şimdi ne olabilir? Yapılan açıklamalardan bazı hesaplamalar yapmaya başladık. Seninle işte üç formül üzerinde de konuşmuştuk ama onları rakama hiç dökmemiştik. Bugün rakama dökelim istedim.
Peki.
E, asgari ücret ne olur diye.
Peki.
Şimdi birincisi, e, ha, şu artış oranlarını da verelim istersen. Emekli altı aylık enflasyon farkı tahmini otuz dokuz altmış yedi zaten söylemiştim. Memur otuz dokuz on yedi. E, asgari ücret için güncelleme oranları yüzde otuz altmış yedi veya yüzde yirmi dört buçuk.
Dört buçuk.
Bunları nereden buldun diyebilirsin. Bunları şöyle bulduk. Birincisi altı aylık enflasyon. İkincisi de asgari ücret yüzde elli nokta beş artmıştı biliyorsun Ocak'ta.
Evet.
E, e, yıllık enflasyon yüzde yetmiş beş civarında çıkarsa Haziran'da aradaki fark yüzde yirmi beş civarında arttırılması söz konusu olabilir. Refah artışı formülleri taban maaşı iki buçuk puan, toplu sözleşme veya on puan genel artış söz konusu olabilir. Yani şu da dillendiriliyor, işte bu yüzde kırklık artışın yüzde elliye çıkması gibi bir e, sosyal refah artışı da dillendiriliyor. Ama dediğim gibi bunların hepsi hı hı. dört Temmuz'dan sonra değerlendirilecek.
Şimdi bu genel çerçeve şu an zaten çok anlaşılmıyor oran oran konuştuğumuz için.
Şimdi evet, rakam konuşunca anlaşılacak.
Asgari ücretteki evet konuşunca çok anlaşılmıyor ama buradaki üç formül üzerinde anlayacağız.
Evet. Biraz yaklaşayım mı oraya?
Evet ama çok da içeri girmeden lütfen.
Tamam, şuradan anlatayım. Birincisi prim formülü. Hani bu formülü biz ortaya atmıştık biliyorsun. E, Ocak'ta asgari ücretin üzerindeki vergi kaldırıldı. Sadece ne kaldı? Prim kaldı. Yani asgari ücretli bir kardeşimiz beş bin dört lira olan brüt maaşından yedi yüz elli bir lira S G K primi ödüyor, işsizlik sigortası primiyle beraber ve dört bin iki yüz elli üç lira alıyor.
Evet.
Yani burada denilebilir ki biz vergiyi almadığımız gibi bu primin tamamını ya da bir kısmını da almıyoruz denildiğinde bir formül olarak o zaman asgari ücret beş bin dört liraya otomatik olarak çıkmış olur. Diğer artışlar hariç. İkincisi altı aylık enflasyon formülü. Yani aynı emekliye ve memura uygulanan altı aylık enflasyon oranında bir artış yapıldığını düşünürsek
Yani yine enflasyon farkı gözetilecek.
gibi, evet. Ama altı aylık enflasyon kadar fark gözetilecek.
Hı hı.
Orada da yüzde otuz dokuz altmış yediden hesapladığımızda toplamda beş bin dokuz yüz kırk liraya çıkmış olacak. Üçüncüsü yıllık enflasyona tamamlama formülü. Az önce söylediğim gibi Ocak'ta gerçekten çok yüksek bir oranda artış yapıldı ki bu sadece iki bin ikide yapılmıştı. Ondan sonraki artışlara baktığımız zaman yine bir önceki yılın enflasyonundan daha yukarıda artışlar olmuştu. Ama yüzde elli nokta beşlik artış e, tarihi bir artıştı. E, yıllık enflasyona baktığımız zaman yüzde yetmiş beş civarına çıkarsa aradaki fark yani yüzde yirmi dört buçuk tamamlama formülüyle o zaman da e, asgari ücret beş bin üç yüz liraya çıkmış olacak.
Peki şunu bir daha sorayım. Biz bu başlığı da mı Temmuz ayında konuşuyor olacağız?
E tabii çünkü şöyle zaten bu e, evet değerlendirebilmek için zaten hep o söyleniyor.
Bu temeli zaten işin.
dört Temmuz'daki enflasyon oranına bakılacak. Zaten Ocak'ta da öyle olmuştu. üç Ocak'ta enflasyon açıklandıktan sonra bir değerlendirme yapılıp yasal düzenleme yapılmıştı Ocak ayı içinde. Zaten Temmuz'da da dört Temmuz'da enflasyon açıklandı diyelim.
Hı, onu soracağım.
E,
Şimdi süreç, e, toplantılar ki geride bıraktığımız süreçte çok hızlı bir ilerleyiş olmuştu masada.
aynı.
E, tamam, dördünde açıklandı diyelim. Ne kadar bir süreden bahsederiz tahmini olarak sonuç alınacak?
Şöyle, şimdi emekliler ve memurlar açısından baktığın zaman dördünde açıklandıktan sonra biliyorsun S S K Bağkur emeklileri zaten on yedisinden sonra maaşlarını alıyor.
Evet. Evet.
Memurlar on beşinden sonra zaten o artış yansıtılıyor ve ödeniyor. Ama ek bir artış olursa bunun hemen yasal düzenlemesi yapılıyor ve ek artış ekleniyor. Yani Temmuz ayı içinde bu tamamlanır. Ama asgari ücretle ilgili düşünürsen zaten e, biliyorsun çalışanlar Temmuz'da çalışıyorlar. Temmuz maaşını ne zaman alıyorlar? Ağustos'ta alıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla o süreç içinde bu gelişmeler de tamamlanabilir diye düşünüyorum.
O da hızlı bir süreç olur yine.
Ama tabii bakın bunlar hep biz burada bir formül, farazi olarak anlattık. Ama aynı e, dört Temmuz'da e, bunun değerlendirmesini hükümet yapacaktır.
Tahminler üzerinden gidiyoruz.
Ama yapılan açıklamaları sen haber olarak veriyorsun. Hem Çalışma Bakanımızın bütün kesimlerin ücretleriyle ilgili açıklamaları var.
Evet.
Hem de Sayın Cumhurbaşkanı'nın bütün kesimlerinin diyor.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın son iki açıklaması zaten hep e, öyle bir işaret gibi okundu.
Evet. Doğru.
Biz de burada konuştuk.
Yani asgari ücret kelimesini kullanmıyorlar ama bütün e, kesimler adına e, konuştukları için tabii işçiler de girmiş oluyor bu işin içine.
Evet. Tabii burada formüller üzerinden konuşuyoruz ama son asgari ücreti konuştuğumuz dönemde biz Faruk Erdem'den e, böyle cımbızla almıştık e, bilgileri. E, tahminleriniz de yine aşağı yukarı doğru çıkmıştı o süreçte.
Evet. Şimdi tabii hesaplamaları yaptık ama dediğim gibi tahmini hesaplamalar. Şimdi az önce sorduğun sorunun cevabı aslında bu.
Şimdi ödeme takvimi, evet.
Hani takvim nasıl işleyecek diye. Tabii hiç bahsetmedik ama Ee, burada bir de Kurban Bayramı ikramiyesi var. dört Temmuz'da zam oranları belli olacak. Yani enflasyon açıklanacak pazartesi günü. bir sekiz Temmuz'da emeklilere Kurban Bayramı ikramiyesi ödenecek. bir beş Temmuz'da memur emeklilerine maaş verilecek. Ay içinde de fark verilecek. Yani e, yapılacak zam farkı. on beş Temmuz'da memurlara zamlı maaş. on sekiz yirmi altı Temmuz'da S S K emeklilerine zamlı maaş. yirmi beş yirmi sekiz Temmuz'da da Bağkur emeklilerine zamlı maaş ödenmiş olacak. Ha, asgari ücrette bir değişiklik olursa da o e, Temmuz maaşı olarak mesela değiştirildiği, değiştirilirse bir Ağustos'ta o ödenmiş olacak.
Ağustos başında ödenmiş olacak. Takvim hızlı işleyecek eğer böyle bir şey olursa.
Aynen.
E, şimdi tabii e, Temmuz'da dediğim gibi çok yoğun bir mesaimiz olacak bu konuya ilişkin.
Doğru.
Herkesi, her kesimi ilgilendiren başlıklar mevcut. E, tabii evet, araya bir de bayram.
Bir de araya bayram girecek tabii, orada bir dört dört buçuk günlük bir bayram tatili de girmiş olacak. E, ama biliyorsun o tatillerde bu tür işler hızlı devam ediyor, yani görüşmeler, konuşmalar.
Bir de yaz dönemi tabii üzerinde e, konuşmaya devam ediyor olacağız.
Evet, doğru.
Bu arada e, bir elime telefonda bir son dakika bilgisi de geldi.
Buyur.
F E D faiz kararı belli oluyor diye. Kısaca bir e,
Bugün belli olur. Evet, tabii şimdi aslında piyasaları konuştuğumuz zaman Fed'i bekliyor piyasalar. E, ne oldu? Amerika'da çok e, yüksek bir enflasyon geldi. Yani son yılların en yüksek enflasyonu geldi. Bu da Amerika'da faiz artışı beklentilerini arttırdı. Faizi arttıracağı kesin de elli puan mı, yetmiş beş puan mı? Onun e, merakı içindeler. Bugün o açıklanacak. Tabii bizim iç piyasayı da bütün dünya piyasalarında etkileyecek bir rakam olacak. Bir cümle bir şey söyleyeyim. Bugün e, gelir e, gelir endeksli senetle ilgili talep toplamada başlıyor.
hızlıca alayım. Başlıyor.
yirmi ikisine kadar devam edecek.
Yarın o başlığı da konuşalım yine.
Olur. İlk ödemeler de yirmi üç Eylül'de olacak.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Faruk Erdem'le e, her gün konuşmaya devam edeceğiz elbette. Ben Faruk Erdem Uğurluyum. Hemen devam edelim.